Köy işlerinden selamlar. Güzel ufak bir yağmur atıştırdı ama hava bugün fena değil. Esintili olması da daha bizim hoşumuza gidiyor işin açığı. Şöyle şimdi bizim ektiğimiz bir bostan vardı. 3-5 kök, yani öyle çok bostan gibi de değil de küçük bir bostanımız. Oradan böyle olmuş salatalıklar vardı. Bir iki tane onlardan alacağım. Onları da kayıt altına almak istedim. Bizim burası iyice yeşillendi. Takribi herhalde 15 gün sonra falan hayvanları buraya sağmaya başlarız. Yani bir tek burası gibi de düşünmeyin. Yani bu arazinin bu tarafı da kullanabileceği için yani burada serbest salınabilirler. Çünkü zaten bu ottan dolayı başka bir yere gitmiyorlar. Yani şu an bile ben başka bir yere götürdüğüm zaman buraya gelmeye çalışıyor serbest olan oğlaklar özellikle. Ve şu kenardaki çalı, böğürtlen ve kargıları seviyorlar. Özellikle böğürtleni çok seviyorlar. Bu arada kayısı kopardım da bir tane. Şimdi genel hatlarıyla burası böyle. Bunlar en son ilçe tarımın verdiği yerel atalık tohumu olduğunu söylediler. Bu fideler güzel tutuldular. Bunlar da şimdi burada çok fazla sayıda biber var aslında. Kapya ve acı biberlerden. 3 kök salatalığımız var ve yani belki 8-10 kök de domatesimiz var. Ağırlıklı biber bostanı burası. Ama yeni ekeceğimiz olan domatesler var aşağıda viyollediğimiz. Onların da hepsi çeri domates. Yani atalık tohumlardan, yerli ve yabancı atalık tohumlardan diyeyim çeriler. Onlardan çok ümitliyiz. İnşallah onları çoğaltıp tohum paylaşımı da yapacağız. Ama şimdi buranın <laughs> gözdesi salatalıklara gelelim. Mesela. Bir de çok enteresan. Ben dün suladım burayı. Bunlar bu kadardı. Sabah şişiyorlar resmen. Ben bunu alalım. Şöyle bir. Şimdi. Salatalık. Şimdi burada var bir tane. Bunu da alalım. Körpe. Güzel olur. Bunların yemesi. Bundan sonra şuraya gelelim. Bu salatalığın ırkı farklı herhalde. Fazla dağılmadı diğerleri kadar. Diğerleri bayağı uzadı. Bu yana doğru gidiyor. Şunu da alalım. Oh, bakın. Şöyle duruyor. Bir açıyoruz. Neler çıkıyor içinden. Şunları da alalım. Hı.
Seni almayacağım. Seni 2-3 gün sonra alayım. Bu arada tabii yani hastalık da eksik olmuyor. Kimyasal bir ilaç uygulamıyoruz. Böyle doğal çözümler üzerine bir şeyler yapıyoruz. Sizden de doğal çözüm önerileri varsa onları da öneririz. Bakın burada ne var? Bunu da aldık. Gidiyoruz. Arıyoruz. Yaprakları geniş olunca altlarından çıkıyor, çok enteresan. Yani şuraya bak. Şunu da aldık. Şunu da aldık. Bu küçüğü bırakalım. Hop, burada bir tane daha var. Bunu da alalım. Bu arada tabii bunları alınca geride kalanlar iyi oluyor. Daha fazla <laughs> nasipleniyorlar bitkinin vitamininden ki şurada asılı duruyormuş. Bunu da aldık. Burada bakın daha çıkıyor valla. Şimdi bunlar küçücük. Yani bu arada küçük olanlar da yanıltmasın. Çok, dediğim gibi çok hızlı büyüyorlar. Mesela şu küçük, küçücük hatta. Şimdi bugün sulama yapmayacağız. Yarın sulama yapacağız. Sulamadan sonra ertesi gün bunların halini bir görün siz. Çok enteresan. Bunlar kapyaydı galiba ya da acı olanlardı. Emin olamadık. Onları kızarınca göreceğiz artık. Gerçi Melda daha hakim biliyor. Mesela şimdi burada iki tane biber var. İkisi de birbirinden farklı. Bu nasıl olabiliyor ya? Çok enteresan. Yani mesela bu kapya. Bu artık kapya yani, bunu anlayabiliyoruz. Arkasında da kapyalar var. Bu taraf kapya bölümüymüş. Şimdi domateslere bakalım, domateslere. Bakın. Bunlar da olgunlaşmaya başlıyor. Yavaş yavaş kızarır da. Yani aslında koca koca bahçelere de ihtiyaç yok. Yani 3 kök salatalık buyurun neredeyiz. Biz 2-3 gündür de böyle gelip gidip atıştırıyoruz. Bugün böyle bir toplu derken bu fazla topladık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 parça salatalık. Büyük bahçede daha çok yapmak da mümkün ama evin balkonunda, camın kenarında yeter ki geniş bir saksı olsun. Muhtemelen böyle bizim gibi 3 kök kendi ihtiyacınızı çok daha fazlasıyla karşılar. Üretmek lazım. Biraz üretmek lazım. Üretimin bir yerlerine dahil olmak lazım diye düşünüyoruz. Şöyle salatalıklarımı aldım. Gidiyorum. Şimdi bugün yine burada tanıştığımız bir dostumuzun, arkadaşımızın konuştuğu bir arazi varmış. Ona bakmaya gideceğiz onun için.
Onu da kaydedip bu videonun arkasına zaten koyarım. Ortalama en azından arazi fiyatları hakkında da bilginiz olur. Yani nispeten daha ucuz bir arazi ama yani nispeten ucuz diyorum. 750 bin lira isteniyormuş oraya. Bakalım. Evet, şimdi arazi bakıyoruz. 2100 metrekare bir arazi bakmaya geldik. Fatih Bey abiyle. <laughs> Şöyle göstereyim. Şimdi şurada bir buğday tarlası var. Burada tarla var. Ortasında yani şurada beyaz bir araba var. Böyle geliyor yani aslında renk farkı var zaten, oradan görünür. Şimdi bu bölge ta ki şuradaki, yani şu parmağımla gösterdiğim çizgili yere kadar hazine arazisi. Ormana ait. Şurada da 3 parsel var. Buradan net olacak mı? Gözümle görüyorum ama kamerada nasıl görünüyor bilmiyorum. Burada bir tarla var. Şurada bir tarla var. Ortada da yani nasıl anlatayım? Şurayla şurası ve buradan şuraya kadar, şuradaki beyaz arabaya kadar giden bir yer. Zaten rengi farklıdır. Muhtemelen ekranda öyle çıkacaktır. Yakından da çekeriz. 2100 metrekare bir arazi. Etrafı hep orman arazisi. Yani bu arada açılmış bir yer var. Orada zeytinlik var. Müstakil tapu, tek tapu. Hiçbir marazı yok. Ve yani o arazinin sonundan azıcık yürüyünce, takribi 75-80 metre yürüyünce şöyle bir vadi açılıyor. Burada yaz kış serinlik var. Hani çok sıcaklayınca buraya geliyoruz. Nasıl abi? Değil mi?
Manzara çok güzel abi.
Manzarası güzel. Yani aşağıdayız zannediyorduk ama daha da aşağımız varmış. Sesimiz çok kötü çıkıyordur ama yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Gel.
Böyle arazi devam ediyor. Şimdi bak gölgeye gelince nasıl esiyor değil mi? <laughs> Şimdi burada Eşen Çayır'ın bir kolu bu da herhalde. Oraya bağlanıyor.
Sandalye atacağım buraya.
Evet, burada
Ya da semaveri kuracağım. Zaten bu da hazine arası, orman arası. Buraya atmışlar adam buradan herhalde.
aynen burası orman arazisi. Herhalde biri yasa dışı açmaya mı yaptı, bir şey yaptı. Onu el koymuş, engellemişler yani.
El koymuş.
Bu da güzel bir şey.
Ama
Güzel bir vadi manzarası var. Burası Kalkan'a çok yakın. Yani Kaş'a, Kalkan'a çok yakın.
taş. Taş.
Kalkan zaten muhtemelen şu tepenin ardında kalıyor.
Evet.
Yani takribi
Bu ana Antalya yolu değil mi o ileri?
aha, Kaş yolu.
Kaş yolu. Antalya Kaş işte oradan şeyden gidiyor. Şey, seraların alt tarafından oradan.
Tabii Kınık Ova vesaire vesaire diye geçiyor.
Kınıkova'ya.
Etrafı hep orman. Esintisi bol. Ya biz şu
Elektrik de arsanın başından geçiyor.
an evde çok sıcakken burada bayağı iyi, serin oluyor. Yani oraya gidince
Zaten buraya en çok lazım olan da serinlik.
serinlik, yani özellikle atıyorum sadece yılda 6 ay burada kalınacaksa, yani yılın 6 ayı burada yaşamak istiyorsa biri serinliğe zaten hasret.
Burası neydi?
Saklıkent, ha bu Saklıkent'e 5 kilometre falan herhalde ya burası.
Saklıkent hemen vadisi oran.
Ya o aynı yoldan girip bir yerde yol ayrılıyor sadece. 3-5 kilometre anca vardır.
10 sene yaş evet.
Yaşı 10 sene atıyor mu? Bu arada Fatih abi emlakçı falan değil ki.
Evet.
Onun için bakıyoruz araziyi.
Yok, şimdi bakıyoruz.
Kendi için bakıyor araziyi. Çok hoşuna gitti. Yenge de hanım da orada. Çocukla ilgileniyor.
Ben beğendim.
Yer olarak güzel yer. Şey güzel. Ya bu tarafı nefes alma alanı olarak kullanıyorsun.
Orası da çok esmez aslında, evet. Orası çok esmiyor.
Ha, burası o kadar esmiyor. Burada bu ağaçların altı bir de altta vadiden geliyor.
Evet.
Serinlik. Yani
Burada dere var diyordu. Bakalım mı?
dere. Bir tane dere var demiş de mal sahibi. Oraya bakmaya geldi şimdi.
Bak burada tesisler mesisler var.
Herhalde burayı ihaleyi açacaklar.
Ya açarlarsa alınabilir de.
Yani buraya satış ihalesi açılacak büyük ihtimalle. Komşu parsellerinde önceliği oluyor zaten dışarıdan herhangi birine vermektense.
Burada 3 parsel komşu var.
3 parsel buraya komşu. Şu zeytinlik de belki.
Üçü de paylaşabilir aslında.
Ha, alıp da paylaşılabilir 3 kişi birlikte. Ya da işte en yüksek teklif usulü mü oluyor onlar?
İlk önce ama yüksek teklif de olsa şeye soruyorlar. Ne diyorlar buna? Sınır komşusu.
Yok tamam da işte üçü de sınır komşusu ya.
Tam yüksek teklif kim verirse o şey mi?
He, onların arasında yüksek teklif kim verirse ona veriyor.
Ama paylaşabiliyorsun. O teklifi kabul edersen de şeyden paylaşabiliyorsun.
He. Burası çünkü he, anladım.
Yani o teklifi ben de kabul ediyorum diyorsun mesela. Paylaşabiliyorsun.
Burası çünkü bayağı büyük.
Çok büyük burası ama. Burada 20, 18, 19 var.
Var. Ya o 15 dönümü rahat var diyecektim ki bu tarafa daha gidiyormuş.
15 vardı da üstü vardı. Daha orada da var.
Vardır, burası oldukça geniş. Bu tarafa doğru da açılıyor. Açılıyor ve gidiyor galiba abi.
Evet. Burada manzara güzel. Burası şey, tesisler var. Şey var.
Seralar vardır orada.
Elektrik sorunu yok. Zaten direkler başına.
Tabii şeyde yani gel arsanın başında durduğumuz bir yer var.
Arsanın başına.
Elektrik direkleri orada. Bir de buranın direklerini de yenilediler. Bu tarafta beton direk yoktu. Tahta direklerde hepsini yenilediler şimdi.
Ya
Yangında gidiyor diye demek ki.
su büyük ihtimalle çok zor bulunmayacak bir yer değil. Çünkü Saklıkent'e çok yakın.
Yok ya, çıkar ya.
Çıkabilir burada öyle çok zorlamadan su. Ama onu tabii bilmiyorum. Bir seyir terasına daha doğru gidiyoruz. Serinliği geldi.
Evet, yeni teras var. Ha burada şey var. O Saklıkent'in gelen su. Burada su şeyi var mı? Kanal manal artmak yakınında? Ya, tamam. Tamam. Ya direkler başladı. Ya sondajdan çıkıyor. Tamam sorayım. Bak burada ark var. O şuradan gelen ark.
Burası zaten Saklıkent'in suyu böyle devam ediyor bu tarafa.
Buradan gelen su. Bu kanal çok yok. Değil mi? Her yerde kanal var.
Evet.
Ama güzel.
Güzel.
Çam ocakları. Buradan yürünebilir aslında aşağı, değil mi?
Ya bir orman yürüyüşü yapmak istenirse yapılır.
Tam orman.
Evet, bu tarafı. Bu arada ben böyle burayı çekiyorum da eğer Fatih abi vazgeçerse <laughs> hani almak isteyen olur.
Yok, bir ortak alabilirim aslında. Yer büyük ya.
Ha, o da mümkün. Ya da işte vazgeçerse şey, hani almak isteyen başkası olur diye. Normalde böyle biz arazi çekimi falan yapmıyorduk da. Yani ama abiyle gezerken eğer o vazgeçerse başka taliplerini de buluruz buranın.
1000 küsür. Yarı yarıya bölebiliriz bir ortak olursa.
Ya çünkü şey 2100 metrekare, 2 dönüm arazi fiyatını söyleyeceğim zaten de bu paralara artık zor.
Yok ya, gidip kayalıklara bakıyoruz, şeye bakıyoruz, dünyanın parasını.
Aynen.
Bence buranın mantıklı. Bana şimdiye kadar baktığım en mantıklı yer burası.
Evet ama başkasına kaptırmayacak gibisin abi sanki arazi.
Yok yok, ben şimdi gideceğim bununla bir kapora mapora muhabbet değil mi? Çünkü bayramdan önce başka bir fiyat söyledi bana, şimdi başka bir fiyat söylüyor bana.
E tabi.
Burada her gün fiyat değişiyor. Ben zaten o şeyden önce geldiğimizde de 1400 anlaştık adamla. 2 gün sonra adam başkasına satmış 1450'ye. Dedim ya 1400 veren 50 de verir. Değil mi?
Tabi.
Adam ondan sonra ya işte o şudur budur gitti orası.
E işte.
Geçen sene. Orası 3500 metrekareydi.
İyiymiş.
Ama orada kayalıktı ya. Şey yoktu.
E tabi biraz zor oluyor.
Çok tepeydi.
Şimdi de böyle, gerçi bir de öbür başından çekelim onu da.
Bak burada o kadar esmiyor.
Ya burası iyi. Burada esinti gitti.
Ya işte alacaksın semaverini, oturacaksın oraya.
Ya burası herhalde devlet arazisiydi.
Mis gibi.
Buranın şey yapmışlar.
Şu hazinenin.
Ha, otunu falan biçip balya yapmışlar muhtemelen hayvanlar için kendilerine.
Bu hazine arası.
Arazi boşta duruyor. Devletin arazisi.
Satışa çıkarırlarsa şey yapmam ya.
Aynen, yani satışa çıkarsa zaten.
Zaten takip edeceksin onu. Ya da talep edeceksin. Talep alabiliyorsun.
Hayır, o da dilekçeye de falan da yazılıyor.
Gidip dilekçe veriyorsun. Çünkü ben Ankara'da öyle yaptım. Gittim. Ağaç mağaç çektim. Hazine arasıydı benim yan tarafım. Sonra gittim ona satışını istedim. Sonra baktılar ettiler. Sonra şeyden kontrol ediyorlar. Sonra satışa çıkarıyorlar.
Heh, şimdi zaten şöyle göstereyim buradan daha.
Sonra ben aldım. Yaklaşık 22-23 metre eni var.
Aynen.
Belki daha fazladır. Yani 24-25 metre.
Şimdi tam olarak şöyle hesaplayabiliriz. Yani sen geç abi oraya, ben de buraya geçeyim.
Şuradan başlıyor. Baş şura.
Hı. Yani bu şu şey yeşilin orası gibi.
Bir taraf. Adımlayayım mı?
Şurası yani. Yok abi bir dakika. Buradan Fatih abinin olduğu yer ve ilerideki şu arabaya kadar.
Bence 22-23 metre. 22 metre 25 metre.
Ya 20 metre var rahat. 20 artı eksi 2'dir. Eksi bile olmayabilir yani.
Eksi değildir de yani 20 ile 25 metre.
Böyle düz. Yani düz bir arazi.
Suladığı yeri vardır muhtemelen ağaçlar suluyorlar olabilir.
Ya dediğim gibi burası yani Saklıkent'e 3-5 kilometre olduğu için orada bayağı yani tesis de var, ev de var.
Zaten Saklıkent şu vadisi şurası. Şu vadi değil mi?
He.
Gezdiğin vadi işte. Şu taraf vadisi.
Etrafında ev yani market falan ıvır zıvır ya en böyle ilçe merkezi bir Kadıköy var.
O biz orada marketin orada dönerken 1.4 metre.
Ya Kadıköy buradan gene bir 6-7 kilometredir. Belki 10 kilometre olsun.
Ya o merkez orası. Mesela sen dedin yani o yemek yeri falan, gözlemeciler falan 1.4 kilometre dedi orada dönerken.
He, ama gözlemeciler falan var. He, evet orası 3-5. He. Oradan işte Saklıkent'e 3 kilometre daha devam ediyorsun.
Ya, aynen öyle.
Fatih abi bu buğdaylara hiç su verilmemiş ha.
Ya bu Allah'a emanet etmiş.
Ha, su yolu bile yok. Hani suyun açtığı böyle bir şey de yok ortada.
Bu ekmişler nasıl?
Belki ilk seferinde bir tankerle bir şeyle su basmışlar.
Ya gübre yok, bir şey yok. Yani biraz daha şey olsa
Ama ona rağmen yani gübresi susuz işte buranın toprağı iyi ya.
olursa ya bu adam ekten çıkıyor işte.
<laughs> Adam eksen çıkıyor, doğru söylüyorsun.
Burada ben gördüm adam bir senede 4 tane mahsul alıyor ya. Eğer 20 metre eni varsa 100'dür.
Yani şimdi 20 metre öyle eni olsa 100 metrede böyle boyu var.
O zaman bu boy vardı tabii. Ama şey de vardı. Mesela 22 ise 90, 8 90.
Ha. Çünkü 2140 yani 2160 mı 2140 mı ne öyle bir şeydi.
25 ise 80 metre uzunluğu vardı. Evet. 30, 40.
Ya oralarda bir yerler.
Şimdi burada da böyle güzel bir hazine arası var. Yoldan sonra böyle kullanabilir.
Evet, o hazine arazisi aslında talih kuşu, devlet kuşu dedikleri o.
Yani kullanabilirim. Bahçe bahçe.
Yani şundan bahsediyoruz. Buralar da birine şahsa ait değil. Burası da devletin arazisi. Hani
Burayı da dahil edebilirim.
burayı da yani kullanılabilir. Buraya sahibi olmazsınız ama yani alan sahibi olmaz ama kullanılır burası.
Buraya kimse gelip kullanmaz. Bunu genelde yola genişletmek için yola bırakıyorlar ya.
Ha.
Belli bir alanı. Bak bunun oradan baktığımızda bunun ucu da yok. Bak şimdi bunun şuradan şöyle kesiyor bak şöyle. Bu adamınki böyle gidiyor.
Ya işte kullanabiliyorsun en azından.
Üçgen şurası bak burası hazine arası.
Ya işte kullanabiliyorsun ama hani sahip değilsin.
Tamam mı? O üçgenden baktık ya.
Ha işte bizde buradan olur.
Böyle şuradan şu ağaca doğru burası adamın hazine arası. Sen şeyden baktık ya.
Tamam, doğru, tapudan baktık.
Kadastro. Burası yol. Bu elektrik. Telefon.
Ha, yani şöyle elektrik telefon direkleri burada.
Evet.
Araziyi böyle de gösterebilirim.
Karşında.
Zaten iki tarafta buğday olduğu için ortadaki renk farkı görünür. Böyle ileri kadar gidiyor.
Burada kullanabilir. Hayvancılık yapacaksın. Terastan hayvancılık Burayı şöyle çevirirsin.
Böyle ileriye doğru devam ediyor. Ya da ha, burada şey, keyif yeri.
Hayvan park alanı.
Hayvan parkı var.
Buraya arı koymuşlar.
Orada mı?
Bir şeyleri kaldırmış ya ağaçlar duruyor. Bence orada arı var ya.
Doğru, burada arı da olur çünkü.
Abi. Arıcılık için 10 numara.
Ya, tam ama işte çam, yani çam balı.
Abi değil mi? Çiçek de olur aşağıda şeyler de olur. Zeytin, çam.
Yo, bunun bayağı yani
Bak bence bu arı şeyi.
bu arı zaten ya belli.
Yerini yapmış adam kaldırmış buradan. Bir tarla koymuş adam taşımış.
Taşımıştır başka yere.
Bak orada ev var. Bungalov.
Orada bir yerleşim var. Ufak.
Evet. Bu başta da var girişte. Bak adam ne güzel yapmış değil mi? Tel yapmış, zeytin yapmışlar.
Yani
Yani komşunuz hazine arası.
şurada bir yer. Devlete komşu.
Evet. Ya devlet bir komşumuz olsun.
Tabi.
En azından kurallarla belli.
Yani evet.
Komşuluk.
Sabah yürüyüşüne ormana çık ya.
Evet. Vallahi İstanbul'da adam bunlara milyonlar veriyorlar ya.
Üşümez. Terleme. Tabi canım. İstanbul'da Belgrad Ormanı'na girmek için sıra bekliyorsun zaten ya.
Ne diyor? 6 milyon 7 milyon. Yo, ya orman kenarında bir ev alayım desen 6-7 milyon. Ya.
Tabi.
Bu bedava. Vallahi 10 numara. Sevdim ya böyle.
Şöyle etrafı yine orman. Sağ sol önü arkası orman.
Ha. Bence şu